Evet. Hazreti Meryem kadınlar içerisinde erkeğe meyli olmayan bir kadındı. Aynısını karşı cinsten, erkek cinsi içerisinden de şeyde görüyoruz. Hazreti Yahya'da görüyoruz. Hazreti Yahya da kadına meyli olmayan bir erkektir. Çünkü Zekeriya aleyhisselam Hazreti Meryem'i gördüğünde onun o haline imrendi. Ya Rabbi böyle bir evlat ver bana dedi. Allahu Teala kendisine bir erkek evlat verdi. Özellik olarak Meryem, Hazreti Meryem nasıl ki e, erkeğe hiçbir meyli olmayan bir kadındı, Hazreti Yahya'yı da kadına meyli olmayan bir erkek olarak verdi Allahu Teala. Evet. Öyle dua, bunu Füsus'ta açar İbn Arabi Hazretleri. Öyle dua ettiği için Zekeriya Aleyhisselam, bunun gibi bir evlat ver bana dediği ibadeti e, Allah'a karşı kulluğunda tam yetkin bir e, halde olması için bu şekilde onun duasına mukabilde Allahu Teala evet erkek evlat verdi. Bu sefer, bu sefer de onun da kadına meyli olmayan bir erkek olarak verdi. Bu bir. Hazreti Meryem'de böyle erkeğe bir meyil yoktu. Hazreti Meryem bir e, yıkanma ihtiyacını gidermek üzere bir derede anlatıldığına göre, rivayet edildiğine göre yıkanırken Cebrail Aleyhisselam'ı gördü. Bunu e, Füsus'ta yine dediğimiz gibi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri açıyor. Cebrail Aleyhisselam'ı erkek suretinde görünce, bir erkek suretinde görünce ürktü, korktu, kendisine bir zarar vereceğini düşündü. Kendisine sahip ola, olmayı düşünecek bir erkek olarak düşündü ilk önce. Bir korkuya kapıldı. Sonrasında Allahu Teala onun kalbine bir rahatlık verdi Hazreti Meryem'in. İşte o rahatlık, rahatlama, yani ondan kendisine bir zarar gelmeyeceğini anlayınca Cebrail Aleyhisselam'dan, Allah tarafından bir şey geldiğini anlayınca o zaman bir rahatlama hasıl oldu. İşte o rahatlamayla birlikte diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, Cebrail Aleyhisselam o ruhu üfürdü. Cebrail Aleyhisselam insan suretinde, yakışıklı bir erkek suretinde gözüktü. Eğer ki Cebrail Aleyhisselam, Cebrail hayat kaynağıdır. Burayı da tırnak içinde tefekkürlerinizde de bulundurun. Cebrail Aleyhisselam eğer ki bir herhangi bir varlık suretinde gelseydi, gözükseydi diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, o gözüktüğü varlık türünden, görüntüsünden bir çocuk dünyaya gelirdi. İnsan değil de başka ne, herhangi bir varlık suretinde gelseydi. Ama Cebrail Aleyhisselam insan suretinde gözüktüğü için doğan çocuk da insan sureti üzere oldu. Bunu İbn Arabi Hazretleri bu şekilde belirtiyor. Ve bu ruhun üfürülmesinde Cebrail Aleyhisselam'ın üfürmesi ile Hazreti Meryem'in suyuyla Cebrail Aleyhisselam'ın üfürmesinden İsa Aleyhisselam rahmine Hazreti Meryem'in düşmüş oldu. Dolayısıyla bir cihetten beşeriyete bakan yönü varken bir cihetten aynen burada ifade ettiği gibi ne dedi? Bir taraftan beşeriyete nispeti varken İsa Aleyhisselam'ın diğer taraftan diğer yarısı da dedi temiz ruh ve melektir dedi. Cebrail Aleyhisselam'ın üfürmesinden kaynaklı. İşte bunun için Hazreti İsa'ya Ruhullah dediler. Bunun için yaratılışı dedik ya, dört tür yaratılış vardır. Bu dört türden biridir Hazreti İsa'nın yaratılışı. Yine burada İbn Arabi Hazretleri şunu ifade etti. Bundan dolayı dedi, bu özellikten dolayı güçleri, değil mi? Diğer e, meleki güçleri de kendisinde yetkin olarak açığa çıktı Hazreti İsa'da.
Yine Rab konusunda biz üfledik dedi yani.
Heh, yine evet, yine ayette e, Hazreti İsa'nın e, yaratılışıyla alakalı Hazreti Meryem'e biz üfledik diye ifade etmesi Allahu Teala'nın biz deyişinden işte e, diğer meleki güçlerin de kendi üzerinde açığa çıktığının işaretidir dedi.
Ben üfledim değil, biz üfledik.
Orada çoğul olarak kullanıyor Allahu Teala. Bundan dolayı da Hazreti İsa'da diğer insanlarda olmayan bir özellik hassa açığa çıkmış oldu. Ve peygamberler arasında da diğer peygamberlere nispetle farklılıkları açığa çıkmış oldu Hazreti İsa'da. Bütün tabi bunlarda hepsinde bir hikmet var. Hazreti İsa'nın her şey sebepler zinciri birbiriyle bağlantılı işliyor. Hazreti İsa'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bilmesi ve onun ümmetinden yazmasını Allahu Teala'dan niyaz etmesi neticesi bu duasına mukabilde Allahu Teala Hazreti İsa'yı e, göğe kaldırıyor. İkinci kat göğe. Onun e, havarilerinden biri anlatıldığına göre, rivayete göre satıyor Hazreti İsa'yı. Onu katletmeye karar aldıklarında insanlar havarilerinden biri saklandığı yeri, gizlendiği evi göstereceğini söylüyor. Birlikte katledecek insanlarla o eve gidiyorlar. O evin içerisine girdiklerinde Allahu Teala o onu satan havarisini Hazreti İsa'nın suretinde gösteriyor diğer insanlara. Diğer insanlar heh işte İsa'yı yakaladık diyerek orada alıp çarmıha geriyorlar. Halbuki çarmıha geldikleri Hazreti İsa değil. Onu satan, yerini gösteren havarilerinden biri.
Orada bir itiraz olmuştur herhalde, değil mi? Ben değilim filan de.
Bilmiyoruz, olmuştur belki de ben, ben o değilim diye demiştir belki de, artık bilemiyoruz. Orada Allahu Teala ikinci kat göğe Hazreti İsa'yı kaldırıyor bedeniyle. Şu, ölü değildir Hazreti İsa bizim inancımıza, itikadımıza göre.
Ee, İbn Arabi Hazretleri de bunu açık ifade eder. Ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla birlikte İsa Aleyhisselam da inecektir. Yeryüzüne gelecektir. Evlenecek. Evlilik de yapacak Hazreti İsa. Hazreti e, Muhammed ümmetinden bir ümmet olarak, veli olarak ama peygamber olarak değil. Veli olarak işte Hatemül Veli olmasını anlatıyor buradan zaten. Yani peygamber olması itibariyle Hatemül Veli. Peygamberler hem risalet görevi hem velayet görevi vardır. Velidir de aynı zamanda. Bu Hatemül Veli olması peygamber oluşu cihetiyle en son velidir. Ama insanlardan peygamber olmayanların içerisindeki veli olarak en son veli yine e, İbn Arabi Hazretleri e, Çin'de dünyaya gelecek ikiz bir kız bir erkek çocuktan e, erkek olanının son veli olduğunu, Allah'ın yoluna daveti yapacak son kişinin o olacağını söyler. En son veli odur o itibariyle. Bu hangi itibarla? Peygamberin e, aynı zamanda velilik e, makamı itibariyle Hatemül Veli. Bunu da bu şekilde anlamış olduk.